Sekizinci lema. Nasıl ki bir tarlada ekilen bir nevi tohum delalet eder ki o tarla herhalde tohum sahibinin taht-ı tasarrufunda olduğunu, hem o tohumu dahi tarla mutasarrıfının taht-ı tasarrufunda olduğu gösterir. Öyle de şu anasır denilen mezrai masnuat, vahidiyet ve besatet ile beraber külliyet ve ihataları ve şu mahlukat denilen semerat-ı rahmet ve mucizat-ı kudret ve kelamat-ı hikmet olan nebatat ve hayvanat, mümaselet ve müşabehetleriyle beraber çok yerlerde intişarı, her tarafta bulunup tavattunları tek bir sani muciz nümanın taht-ı tasarrufunda olduklarını öyle bir tarzda gösteriyor ki, güya her bir çiçek, her bir semere, her bir hayvan o saninin birer sikkesidir, birer hatemidir, birer turrasıdır. Hatta nerede bulunsa lisan haliyle der. Birisi der ki, ben kimin sikkesiyim, bu yer dahi onun masnuudur. Ben kimin hatemiyim, bu mekan dahi onun mektubudur. Ben kimin turrasıyım, bu vatanım dahi onun mensucudur. Demek en edna bir mahluka rububiyet, bütün anasırı kabzayı tasarrufunda tutana mahsustur. Ve en basit bir hayvanı tedbir ve tedbir etmek, bütün hayvanatı, nebatatı, masnuatı kabzayı rububiyetinde terbiye edene mahas olduğunu kör olmayan görür. Eğer her bir fert sair efrada mümaselet ve misliyet lisanı ile der, kim bütün nev'ime malik ise bana malik olabilir. Yoksa yok. Her nevi sair nevilerle beraber yeryüzünde intişarı lisanıyla der, kim bütün satı arza malik ise bana malik olabilir. Yoksa yok. Arz sair seyyarat ile bir güneşe irtibatı ve semavat ve tesanüdü lisanıyla der. Kim bütün kainata malikse bana malik o olabilir. Yoksa yok. Evet, faraza zişuur bir elmaya biri dese, sen benim sanatımsın. O elma lisanı hal ile ona sus diyecek. Eğer bütün yeryüzünde bütün elmaların teşkiline muktedir olabilirsen, belki yeryüzünde münteşir bütün hem cinsimiz olan bütün meyvedarlara, belki bütün bahar sefinesiyle hazine-i rahmetten gelen bütün hedaya-i rahmaniyeye mutasarrıf olabilirsen, bana rububiyet dava et. O elma böyle diyecek ve o ahmağın ağzına bir tokat vuracak.